Ne oldu ya? Ne oldu?
Arabamızı örümcekler basmış.
Yuu.
Gidemiyor.
Gidemiyor bak, vitesle oynuyor. Melisa arabanın vitesiyle oynuyor. Oo, arabanın vitesiyle oynuyor. Arabayı çalıştırdı Nisa. Arabayı götürecek bunlar. Atın, atın, atın şu oyuncakları atın. Şuradaki dolabı atın onların hepsini. Atın ya şunları, atın hepsini gitsin. Uf. At oyuncakları at. Gidin. Atın oyuncakların hepsini. At kızım at, ne var ne yok hepsini at. Aferin. At kır. At at at, örümcek ölsün ölsün, at at. At öbürlerini de at, arabayı getirecek. Şarjını bitirdi. Şarjını bitirdi. Allah'tan şarjı bitti Melisa. Melisa şu akülü arabaya bin. Bin, bunların hepsini ez. Bin koş, zıpla zıpla kızım, aferin. Bin akülü arabaya, çalıştır. Hızlı ol. Yoksa bize gelecekler. Çabuk çabuk. Çabuk geç. Geri git. Geri git kızım, geri git. Geri git, geri al. Bas gaza. Geç üstünden, geç üstünden. Melisa ölmemiş, geri geliyor. Biraz canlı. Geç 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 geç. Bas gaza bas, geri git. Çok güzel. Bas, ah, geç üstünden, geç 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 geç. Küçük de var arkasında, hemen arkasında küçük de var. Koş koş koş, çabuk çabuk kız. Gaza bas gaza. İleri gel o zaman, ileri ileri gel. Bas gaza. Bas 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 bas. Geliyor, bize geliyor. Büyük, bas gaza bas. Büyük olan özellikle. Bak bacağı da koptu. Oo tamam, geri git şimdi. Geri git kızım. Bas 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 bas. Gaza bas gaza bas. Melisa gördün mü? Bacağı koptu, gidemiyor artık. Gördün mü? Bacağı koptu, gidemiyor artık Melisa.
Küçük küçük gidiyor.
Evet. Evet gidemiyor. Oo öldü, gitti gitti. Tamam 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 gitti. Kurtardın, tamam bizi kurtardın. Bak küçükler de gitti, yapıştılar. Bacağı da koptu. Nisa yaklaşma. Gördün mü? Oo şunlara bak.
Bacağı kopmuş.
Bacağı da koptu.